Wiggle, wiggle, wiggle. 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 Wiggle, wiggle, wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Armağan. Bugün sizlere nasıl ıı, oyun oynayacağınızı göstereceğim. Ama şimdi oyun oynamadan önce, pardon, oyun oynamak değil ya, nereden çıktı oyun? Karıştırdığım üzere, yani, e, özür dilerim. Oyun kurmayı göstereceğim. Şimdi e, Daemon Tools'unuz olması lazım. Bir de uTorrent'iniz olması lazım. Bu ikisi çok gerekli şeylerden. Bu ikisi ne işe yarıyor? Hemen geçelim. Şimdi uTorrent oyun indiriminize işe yarar. uTorrent nedir? uTorrent e, oyun indirmek, yani e, oyun indirme aracıdır. Mesela şimdi hemen bakın, göstereyim size. Şimdi burada istediğiniz bir oyunu seçip e, ilk önce dolması lazım. Yani yüzde yüz olması lazım. Daha sonra şöyle bir yazı çıkması lazım. Gönderiliyor. Daha sonra bunu da yani sonra bununla işimiz bitti. Sonra Daemon Tools Life'e açın. Şimdi bunu açın. Ah. Daemon Tools Life'de oyunumuzu kırmaya işe yarar. Bu ikisi olmazsa oyunumuz bir boka yaramaz. Şimdi oyun nasıl kurulur? Onu göstereceğim. Şimdi Daemon Tools Life'den şurada imajlar diye bir bölüm var. İmajlardan FIFA on beş var gördüğünüz üzere. Hemen oraya setup diyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. Ben tabi yani kurduğum için ondan benim var. Ee, işte kur kurmayacağım bunu. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün yani şimdi e, bu bölüm hani kurduktan sonra oyunumuzu nereye kuracağını siz karar ediyorsunuz. Mesela bu bilgisayarı tıklıyorsunuz. Sonra yerel disk. Ben genellikle oyunları buraya kuruyorum. Gördüğünüz üzere Sims olsun, South Park olsun, ondan sonra G T A beş olsun, FIFA olsun. Ondan sonra e, oyun yani yeni bir klasör açın ve oyununuzu oraya atın. Tabii ben daha G T A beşi kurmadım. Onu kurmaya da fırsatım olmadı. Um, bir sonraki bölüm için görüşürüz.
Demeyeceğim tabii ki, bir şey daha göstereceğim size. Daemon Tools açtıktan sonra şuradan yani FIFA on beş var ya, oraya tıklıyorsunuz. Ben hemen size ben FIFA on beş kuracağım şimdi sizin için. İzleyin. Şimdi buradan yeni klasör oluşturabilirsiniz ama ben FIFA hani yerel disk. Hı. Şimdi ben buraya bir e, bir şey yapacağım. Yeni bir şey oluşturacağım. Bir dakika. Hemen şu videoyu durdurmam lazım bir şey. Ee, bu videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Yeni bir klasör oluşturup geri döndüm. Şimdi buraya tıklıyorsunuz. Zaten bu burada hani yerel disk şu ne oluşturdum. Buraya kurun. Klasörü seç deyin. Install. Oyun yüklenene kadar ben biraz video durduracağım. Oyun yüklendiğinde aç. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Yüklendi. Şimdi oyunumuza girme yani girmeden önce bu bilgisayar deyip şurada bir şey olacak. Hayır, setup değil birader, dur. Ya da bir dakika, FIFA nasıl ya? Evet arkadaşlar, şimdi buraya tık tıklayıp F on beş hangisinden bizim? Şuydu herhalde, bakalım. Evet, aa, bu değil. Lan bizim şeyimiz hangisiydi? Hmm. Ha, bu ama Windows gezegeninden ee, crack bildiğiniz üzere şunları kopyalıyoruz. Ve kurulu olduğu hani nerede kurduysanız oraya şifresiniz. Ben buraya kurmuştum hatırladım yani hatırladığınız üzere. Şimdi buraya mı atacağız? Bir dakika. Ee, buraya atalım. Yapıştır diyelim ha. Hedefteki dosya... Bir dakika arkadaşlar, yanlış bir şey yaptım. Yapıştır diyelim. Ha. Hedefteki dosyaları değiştir. Şimdi evet arkadaşlar, yüklendi. Oyunuma girmeden önce bir şey demek istiyorum. Eğer olmazsa bana Facebook sitesinden ulaşabilirsin. Yani e, ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Eğer olmazsa bana ulaşın arkadaşlar.